Evet arkadaşlar, bugün iki bin yirmi hizmet madalyası nasıl alınır onu göstereceğim. Önce kırk level olmanız gerekiyor. Bu rekabetçi maçlardan, yoldaştan vesaire kazandığınız X P'lerle. kırk level olduktan sonra kırk bir, kırk iki istediğiniz kadar level alın. Hizmet madalyasını bir kere alınca leveliniz sıfırlanıyor. O yüzden kırk olduğunuzda benim gibi hemen almanızda fayda var. Aynı yıl içinde birden fazla kez alınca renkleri değişiyor, değişiyor. Mesela iki bin on yediyi ben mavi yapmıştım. iki bin on sekiz normal standart. iki bin on dokuz standart. iki bin yirmiyi de şimdi alıyorum. Evet, alıyorum ve aldım. Güzel gibi tasarımı. İyi. Kullanalım bakalım. Güzel. Görüyorsunuz. Envanterlere bakalım. İnce. Güzel yani. Böyle alabilirsiniz.